Abi ne para var millette? Evin içi nasıl da öyle ya?
Biz de hemen alacağız oğlum o paradan. Adam çok zenginmiş. Evin içindeki çocuk var ya, onu kaçıracağız.
Çocuğu kaçırıp ne yapacağız abi?
Turşusunu kuracağız. Fidye isteyeceğiz oğlum.
Ha, çok zekisin abi.
Abin kurtaracak bizi bu sefaletten. Sen hiç merak etme. Biz de zengin olacağız. Tesisatçılıkla nereye kadar Suat?
Peki abi bir şey soracağım. Biz bu çocuğu bu evden nasıl kaçıracağız?
Biz bu çocuğu bu evden nasıl kaçıralım Suat? Görmüyor musun? Evin etrafında elli tane güvenlik var. Kale gibi ev.
Evet.
Gireni çıkanı takip edeceğiz. Sonra peşine düşeceğiz çocuğun. Uygun bir zamanda da hop.
Evet.
Çocuğu paket edeceğiz Suat. Bunun neyini anlamıyorsun anlamıyorum ki.
Ha, anladım abi.
Şuraya bak.
Hoş geldiniz küçük bey. Hoş bulduk. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Evin etrafında kırk kişi dolaşıyor. Neyse. Bir yolunu bulacağız bir şekilde. Dikkat çekmeden gidelim.
Ee abi. Ne yapıyoruz? Nedir planlar?
Evin arkası kapalı. Mecburen ön tarafta bekleyeceğiz.
Abi e, çocuğu okuldayken falan kaçırsak?
Salak salak konuşma. Bu senin gittiğin okullara benzemez. Zengin okulu bu. Her tarafı korunuyordur kale gibi.
Abi ben okula gitmedim ki.
La seni hangi okul ne yapsın Suat? Bana bak bana. Evin önünde bekleyeceğiz. Onlar dışarı çıkınca da biz takip edeceğiz. Artık uygun bir zamanla denk getirip hop çocuğu kaçıracağız. Başka yol yok.
Karpuz abi.
Dikkat etsene geri zekalı.
Bal gibi vallahi.
Zıkkım ye Suat, zıkkım ye.